Bayık yazısında A K P hükümeti ve Saray Gladyosu bir Kasım'da arttırdığı söylenen oyların yarısını savaş ortamının etkisiyle alırken diğer yarısını da kesinlikle hile ve oyunla almıştır.
beş Şubat kongreyi tarihte belki de eşi rastlanmayan kongredir.
H D P'nin oylarının düşürülmesi için de her türlü hile ve oyun yapılmıştır görüşüne yer verdi.
Ee, bu tarihe dek çok
H D P'nin başarısız olduğu değerlendirmelerine karşı çıkan Bayık bunun nedenlerini şöyle açıkladı.
bu tarih aynı zamanda
Bu tür belirlemeler H D P'yi ve Kürt halkını demokrasi ve özgürlük mücadelesinden düşürmek için yapılan bir yönlendirmedir. Özellikle H D P'nin oylarının düşmesini A K P'nin savaş politikalarına ve hilelere bağlamayan, aksine bundan da P K K'nin sorumlu tutulması bir Kasım seçimlerinin nasıl bir özel ve psikolojik savaş harekatı haline getirildiğini göstermektedir. Tüm saldırılara rağmen yüzde on barajı aşılmıştır. Bunu başarısızlık olarak göstermek mümkün değildir diye yazdı. Aynı saldırılar başka bir partiye yapılsaydı böyle bir sonuç elde edemezdi diyen Bayık, o partiler dağılır ve çözülürdü tespitinde bulundu.
on beş Şubat Ağustos Kongresi bir kongredir. Tarihte belki de eş rastlanmayan
Bayık yazısında Kürt Özgürlük Hareketi'nin suçlanmasının ise bir özel savaş yönlendirmesi olduğunu yazdı.
ee, bu tarihe
Kürt Özgürlük Hareketi'nin varlığı ve direnişi olmasaydı bu saldırılar ortamında yüzde beş oranında bile oy alınamazdı. Kürt Özgürlük Hareketi'nin etkili olduğu her yerde en az yüzde altmış ve daha üzeri oranda oy alındığı görülürse gerçekliğin ne olduğu anlaşılır. H D P, Kürt Özgürlük Hareketi'ne şöyle tavır almalı, arasına şöyle mesafe koymalı safsataları bırakılmalıdır. Bunun yerine Türkiye siyaseti neden demokratikleşmiyor, neden antidemokratik siyasette ısrar ediliyor, neden başta Kürt sorunu olmak üzere Türkiye'nin sorunları çözülmüyor üzerinde yoğunlaşmak gerekir uyarısında bulundu. Bayık yazısının sonunda seçimlerden bir gün sonra gerilla alanlarına hava saldırısı düzenlendiğini, Gever, Silvan, Nusaybin'de on civarında gencin bilinçli bir şekilde katledildiğini hatırlattı.